Herkese merhabalar. Atakum Çatalçam'dayız. Atakum Bungalov evlerindeyiz. Samsunluları bungalovlarla tanıştıran Ali ve Yasemin Kesen çiftiyle beraberim. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir işletme kazandırmışsınız Samsun'a.
Çok teşekkür ederiz.
Hemen bir işletmeden kısaca bir bahsedelim. Nasıl başladı bu fikir, nereden çıktı? İlk kez Samsun'da bir bungalov yapan kişisiniz.
Evet, ben Samsun'da ilk biz yaptık. Çok büyük bir riske de girdik baktığımız zaman.
Hı hı.
Hani çünkü Samsun'da olmayan bir şeydi. Genelde herkes ya Rize tarafına kaçıyor ya Sapanca tarafına kaçıyor. Bu şekilde bir aklımıza geldi, olur mu acaba dedik. Çok da olmaz diyenlerden çok tepki aldık. Sakın böyle bir işe girme, yapma.
Hı hı.
Samsun'da o kadar zengin insan var, bir senin mi kafan basıyor dediler.
<laughs>
Ben dedim ki gireceğim bu riske. Hani çünkü ticaret zaten risk işidir. Hiç kimse bir ticarethane açarken hani burası %100 iş yapar diye açmıyor zaten. Büyük bir riske giriyorlar.
Hı hı.
Ben de girdim o riske. Hani yapacağım ben dedim. Bu şekilde başladık.
Evet.
Biraz sıkıntılar da yaşadık zaten. Çünkü belediyede çok sıkıntı yaşadık. Çünkü yani böyle bir şey olmadığı için bize bir belge veremiyorlar. Çünkü bungalov yani ilk defa yapılmış Atakum tarafına.
Hı.
Biraz sıkıntı yaşadık ama hepsini aştık. Hani biz bu kadar ilgi beklemiyorduk. Bu kadar fazla ilgiyi beklemiyorduk. Hani yapma diyen arkadaşlarım da artık bana yer göstermeye başladı. Buraya da yapalım, buraya da yapalım vesaire. Bu şekilde çok fazla ilgi olunca, ilgiyi de görünce hemen arkasına iki tane daha yapalım dedik. Şimdi onun için uğraşıyoruz.
Aslında şey algısı vardı herhalde, değil mi? Bungalovlar genelde böyle çok doğal güzellikleri olan yerlerde, işte Fırtına Deresi, Rize'de genelde Fırtına Deresi'nin kenarında yapılıyor ya da Sapanca'da ormanlık alanlarda.
Evet, evet.
Ama aslında bungalovların artı bir özelliği var. Siz onu zaten sundunuz. Kişiye özel havuz olması, kişiye özel bir bahçenin bu yeşilliği tadabilmesinin, ailesiyle rahat bir tatil geçirebilmenin aslında bir eksikliği vardı herhalde.
Ya şimdi Samsun'da o konuda bayağı bir eksik vardı. Hani biz eşimle de böyle bir yer aradığımız zaman Samsun'da hiçbir yerde bulamadık.
Hı hı.
Hani ben eşim çocuğumla gidip böyle çevreden tamamen bağımsız kimsenin bizi göremeyeceği, eşimle havuza girip mangal yapıp çocuğumla eğlenebileceğim. Samsun'da böyle bir işletme yoktu.
Hı hı.
Hani bu da biraz kafamıza yattı bizim. Hani niye yok diye. O şekilde ama bungalovlar genelde hep dağ taraflarına oluyor vesaire. Şimdi bizi görenler de evet, hani bizi görenler de şaşırıyor sahilde mi diye.
Evet, o da ürkütücü bir şey aslında. Hı hı.
Genelde hep yukarı taraflarda olduğu için biz tam tersini yaptık. Dedik ki sahile yapalım. Bu tarafa bu şekilde yatırım yaptık. Ama inşallah iki tane daha yapınca daha güzel olacak. Yavaş yavaş büyüteceğiz işletmemizi.
Şimdi birazcık özelliklerinden de bahsedelim. Arkamızda gördüğümüz havuz ısıtmalı bir havuz.
Evet ya şu an başta söylediğim gibi hani hep ilkleri biz yaptık.
Yani kışın dahi çok rahat girilebiliyor.
Yani şu an Samsun'da açık havada ısıtmalı havuz başka hiçbir yerde yok.
Hı hı.
Gene bu konuda da biz ilk olduk. Hani gelen insanlar kışın kar yağsın, yağmur yağsın rahat bir şekilde 40 derece suyun sıcaklığı zaten rahat bir şekilde girip eğlenebiliyorlar zaten. Hani illa yazı beklemelerine gerek yok.
Hı hı.
Yazında şöyle bir güzelliği oluyor. Sahil plajlara zaten 300 metre mesafedeyiz. Hani ister denize gidiyor, evet evet aynen o şekilde, ister havuzu kullanabiliyor.
İster denize girebilir.
Bizim baktığınız zaman sahil tarafına yaptığımız için çok artımız var. Şöyle, sonuçta herkesin aracı yok. Dolmuş 100 metre gerimizde rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir işletmeyi dağ tarafına yaptığınız zaman insanlar bir çekinebiliyor. Biri gelir mi? Hani bizi rahatsız eder mi gibi.
Ya da acil bir ihtiyacın olduğu bir market, bir bakkal olması lazım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hani burada kurumsal marketler de çok yakında zaten. Buraya gelen insanlar da o rahatlığı hissedebiliyor. Çünkü çevrede evler var, araçlar geçiyor burada, insanlar geçiyor vesaire derken o konuda da çok artımız oldu.
Hı hı.
Baktığınız zaman hani hep ilkleri yapmışız biz. Şu an Samsun'da başladı zaten gene yapılmaya vesaire başladı.
Evet, önce olmuş oldunuz aslında.
Önce olduk.
Şimdi
Ben şöyle bakıyorum o olaya. Şimdi gene bir arkadaşımız yapacak Azileri'ye.
hı hı.
İşte sana rakip çıkıyor falan.
<laughs>
Dedim rakip çıkmıyor. Şimdi Sapanca'da 5 tane bungalov olunca o Sapanca olmaz. Herkes yapsın. Burası da bir bungalov yeri gibi olmuş olsun.
Değil mi? Daha fazla insan çekecek.
Yani tabii ki hani turizm olarak tabii ki aynen öyle.
O bir kişi getirecek, siz 10 kişi getireceksiniz.
Hani bu rakip olarak değil, benim buralara bungalov açılması benim de işime geliyor.
Duyulacak. Hı hı.
Hani çünkü insanlar bilecek ya Atakum bungalov yeri gibi herkes bu tarafa gelecek.
Evet. Bunun haricinde özellikle iki tane yan yana bungalovumuz var. Bunda açık hava sineması var ekstradan.
Evet.
Yani burada dilediğin filmi izleyebilir <clears throat> havuzunda yüzerken. Var.
Yan tarafta da jacuzzi havuz var.
Hı hı.
Burada da bir tek havuz vardı. Buna farklılık ne getirebiliriz dedik. Açık hava sineması yapalım dedik açık havada.
Hı hı.
Bunda da biz öncü olmuş olduk. Bizi çok takip eden insanlar var. Hani biz ne yaparsak hemen aynılarını yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ki ben buraya gelen hani bungalov yapmak için buraya gelen bakan insanlar var mesela. Ben hepsine elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum zaten.
Hı hı.
Şöyle yap, böyle yap diye. O konuda da hep takip edilen olduk. Ama sadece benim bazı konularda şey yapamıyorum. Diyorum ki hani bak ben nasıl yaptığım zaman hayal kurmadan uyuyamıyorsam hani siz de az çabalayın, uğraşın.
Hı hı.
Hani nerede boşluk var ona bakın.
Bir farklılık katın.
Tabii ki hani dedim ki benim yaptığımı yapmayın. Ya farklı bir şeyler yapın. Hani şu an bak Samsun'da söyleyeyim buradan mesela dom çadırı yok mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Hobbit köyü yok.
Şimdi izleyen arkadaşlarım büyük ihtimal başlar bunlara. Ya bu çok büyük eksik mesela Samsun'da.
Tabii tabii.
Bunlar yapılabilir ticaret olarak. Hani bizim de aklımızda var, inşallah yapacağız. Hobi bahçesi, tesis olarak mesela. Bu çok eksik.
Hı hı.
Bu şekilde düşünüyoruz bakalım.
Buranın şöyle de bir özelliği var. Hani sadece ailenizle gelip kalmak için değil, aynı zamanda böyle özel etkinlikler için de kullanılıyor, değil mi? Doğum günleri, bekarlığa veda partileri.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bu şekilde zaten çok müşterimiz var bizim.
Hı hı. Yani bir mekan kiralamaktansa.
Evlilik teklifi çok fazla var.
Hı hı.
Şu an 20'ye yakın evlilik teklifi oldu. Hepsi kabul etti.
<laughs> Ne güzel.
Evlilik teklif etmeye gelenlere söylüyorum. Bak garantiyse veriyoruz diyorum. Bak yok derse vermiyoruz.
<laughs>
O yüzden öyle bir güzel yönünde var. Buradan gelen misafirlerimize evlilik teklif etmek misafirlere söyleyeyim yani.
Hı hı.
Herkes kabul ediyor yani.
<chuckles> %100 evet garantili tesis.
Kabul ediyor yani.
<chuckles> Peki ilgi yoğun dediniz ki ben de görüyorum sosyal medyadan. Kış dönemi hani daha da yoğun geçti hatta herhalde. Aslında yazın daha da aktif olacak. Bayağı bir önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyor galiba.
Tabii ki bizim hani ben bugün arayayım da gidip oraya deme ihtimaliniz yok.
Hı hı.
Hani bunu bir hafta önceden, 2 hafta önceden arayıp rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü bizim doluluk oranımız çok fazla.
Hı hı.
Biz kışın biraz duraklar sandık. Hani çok fazla gelen olmaz sandık ama hani havuzdan dolayı ısıtmalı havuz olduğu için çok fazla tercih edildi.
Hı hı.
Şükürler olsun. Yani şu an yaz bile dolmaya başladı. Onun da işte plajlara yakın olması çok faydası var. Bir de ulaşım olarak çok fazla faydası var.
Hı hı.
Bu şekilde hani yazımızda kışımızda çok güzel geçiyor şu an.
Bu da herhalde ne kadar doğru bir yatırım yaptığınızı gösteriyor herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani çok büyük riske girdim. Hani eşimin arabasını sattım, kendi arabamı sattım. Hani
Hı hı.
kapalı bir kutuydu burası. Hani olur mu, olmaz mı, yapabilir miyiz, yapamayız mı? Çok büyük riske girdim ama duramıyorum yani.
Ama risk almadan da herhalde başarı olmuyor, değil mi?
Olmuyor, kesinlikle olmuyor.
Yani bir şeyi taklit ederek ya da onun yaptığı şeyin aynısını yaparak.
Ben şimdi Canik'te spor merkezim var. Ben aynısını oraya yaparken de aynısı oldu zaten.
Hı hı.
Hani dediler hani buraya gitmez, buraya gitmez dediler. Ben 400 metre açtım spor salonu. Şu an 1800 metreye kareye çıkarttım. Hani hep üstüne, hep üstüne koydum. Ben zaten genelde arkadaşlarıma da tavsiyem şu şekilde oluyor. Ticaret yapan arkadaşlara. Kazandığınızı gene işinize yatırın.
Hı hı.
Kazandığınızı işinize yatırın.
Büyütmek için değil mi?
Evet, o beni çok mutlu ediyor.
Ufaktan başlayıp onu kazandıkça büyütmek.
Evet, o beni çok mutlu ediyor. Ben 400 metreyken de iş yapıyordum zaten.
Hı hı.
Ya ne yapayım, riske girdim. Gene 1800'e çıkarttım. Müşteri potansiyelim arttı. Şu an Samsun'un en büyük 3. 4. spor merkezi olduk.
Hani ondan sonra dedim ben bu aşağıda kafe açayım dedim.
Hı hı.
Aşağıya da kafe açtım. Yani böyle ticaret konusunda
Biraz da inatçı olmak lazım galiba, değil mi? Hani çok da söylenenlere bakmayıp o hayallerin peşinden gitmek de gerekiyor galiba.
ben <laughs> genelde hep böyle söylüyorum bak bunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Genelde çok fazla yapma diyen olursa ben yapıyorum. Kesin diyorum iş yapar o zaman diyorum.
<laughs>
Yani çünkü herkesin ticaret aklı bir olmuyor, farklı oluyor.
Hı hı.
Hani bazı insanlarda para var ama cesaretleri hiç yok mesela. Ama bende de o cesaret var. Ama risk almadan, cesaret etmeden hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz ve kimse kimseye diyemez yani buraya şöyle bir şey aç, %100 iş yapar diyemez.
Kesinlikle öyle.
Yani bunlar hep risk zaten.
Atakum Samsun'un en gözde ilçesi. Artık hani çok fazla turizm potansiyeline de sahip. Ve o anlamda da bu tür yatırımları yapmanız ilçemiz açısından da çok büyük bir değer aslında.
Evet, evet. Yani şimdi şehir dışından da çok fazla bizim misafirimiz geliyor zaten.
Hı hı.
Ve Atakum dediğimiz zaman, aa Atakum'da böyle bir yer mi vardı? Yani insanlara Atakum'u aldığınız zaman insanlarda bir güven oluyor.
Hı hı.
Ama biz bunu gelip de hani şu dağın başındayız ya da şuradayız dediğimiz zaman insanlar çekinebiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde şehir dışından geliyorlar. Atakum'un reklamı oluyor.
Hı hı.
Çünkü Atakum dediğiniz zaman çoğu insan biliyor zaten. Şehir dışındaki çoğu insan biliyor burayı.
Evet.
Biz zaten şu şekilde yaptık. Biz dedik bütün işlerimizi resmi yapalım. Şimdi gelen misafirlerin TC'sini alıp emniyete bildirim yapıyoruz. Zaten pansiyon ruhsatımızı da aldık.
Hı hı.
Bu şekilde bütün işlerimiz resmi şekilde devam ediyor.
Şeyi de söyleyelim seyircilerimize. Kaç kişi kalabiliyor şimdi bu bungalovlarda? Üst katta yatak odası var.
Evet, yukarıda loft katımız mevcut.
Orada 2 kişi kalabiliyor zaten.
Aşağıda açılı L koltuğumuz mevcut.
Hı hı.
Biz zaten 4 kişi olarak fiyat veriyoruz. 4 kişi gelip kalabiliyor ama isterlerse kalabalık aileler de gelebiliyor bazen.
Hı hı.
8 kişiye kadar çıkabiliyor ek yatakla birlikte.
Ek yatakla. Hı hı.
Tabii ki çocuklardan ücret alınmıyor 12 yaş altı çocuklardan.
Hı hı.
Rahat bir şekilde gelip burada vakit geçirebilirler, kafa dinleyebilirler.
O zaman hemen bir sonraki projelerimizi de soralım kesin. O zaman güzel projeler de bekliyoruz herhalde sizden.
Var. Evet, hani şimdi çok araştırıyorum.
Hı hı.
Çok yatırımcı da var benimle birlikte bu işi yapmak isteyen ama ben biraz o konularda çok rahatım. Şöyle rahatım. Hani ortak bir işe girmek istemiyorum. Hani
Hı hı.
şimdi ben hep bu zamana kadar hep kafama göre ben ticaret yapacağım, onu yaptım, bunu yaptım vesaire. Ya şimdi ortak işe girdiğin zaman ona hesap vereceksin, ona hesap vereceksin vesaire. O konuda da ben çok rahat biri olduğum için o yüzden ortak girmiyorum.
Hı hı.
Şimdi Dereköy tarafında bir yer var. Aklımda ya dom çadırı var ya da hobi bahçesi var.
Hı hı.
Hobbit köyde bakalım ama bir iki seneye anca ona sıra gelir zaten. Bu şekilde ama benim dediğim hobi bahçesi tesis olarak yürüyüş yerleri tamamen bu şekilde etrafı kapalı. Bazılarında havuz var, bazılarında havuz yok. Kapıda güvenliği olan bu şekilde bir tesis olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle bir iki tane tabii ki de evet o şekilde oluyor zaten.
Modern bir köy hayatı gibi bir şeyden bahsediyoruz galiba, değil mi?
Modern köy oluyor. Orada biz kümesler yapıp da insanlar gelip orada ücretsiz yumurtasını alıp gidebileceği güzel de bir yer yapacağız.
Hı hı.
Bu şekilde Samsun'da olmayan bir şeyi gene Samsun'a getireceğiz.
O zaman teşekkür edelim size.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yani Atakum'a böyle güzel projeler kazandırıyor olmanız bu vizyonunuzla bizler için de bir şans.
Evet, evet. Ya bir gün yatıyorum böyle, videolar izliyorum. Bir video geldi önüme. Öyle dedi, yatarak başarılı olamazsın dedi. Ben doğru söylüyorlar dedim. Yatıp video izliyorum dedim.
<laughs>
Kalktım hemen kendimi attım dışarıya.
Hı hı.
Sabah 8'de çıkıyoruz evden eşimle. 11-12'ye kadar hep dışarılardayız. Oraya gez, buraya git vesaire. Gene kovalıyorum. Yani böyle yattığınız yerden başarılı olma ihtimaliniz hiç yok. Oturduğu yerden başarılı olan tek şey tavuktur zaten. O yüzden çalışmadan olmuyor. Koşturmadan olmuyor. Hani tabii ki araştırmadan olmuyor.
Araştırmadan.
Yani böyle şimdi kafanı yastığa koyuyorsun. Yani öyle bir hayaller kuruyorum ki olmayacağını bildiğim halde bile hayal kuruyorum yani. O yüzden hayal kurmadan da uyuyamıyorum. Başlıyorum hayal kurmaya. Bu şekilde uyuyorum. Yarın diyorum iyi bunu kovalayayım. Şu ticarete bakayım. Burada şu eksik var.
Hı hı.
Bu şekilde gidiyor.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum. Çok güzel bir işletme açtınız, kazandırdınız Atakum'a. Devamını bekliyoruz diyelim artık.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.